Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Celal, okuyalım.
TC Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı. Bu resim kurum toplumun hangi ihtiyacını giderir?
Bunu tanıyalım.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yaşlı, çocuk, kadın, engelli olan ihmal edilmiş, dışlanmış, şiddete uğramış kişileri korur.
Yani çocuklar, normal şartlarda insanlar kendi hayatlarını devam ettirir, kendi kendilerine, yakınlarına bakarlar. Ama bazen işte böyle olmayabiliyor. İşte yakını olmayan yaşlılar olabiliyor. Ya da işte ailesi olmayan küçük çocuklar olabiliyor. Ya da işte şiddete maruz kalan ya da işte desteğe ihtiyaç duyan kadınlar olabiliyor. Engelli insanlar, ihmal edilenler, dışlanan ya da şiddete uğrayan insanlara yardımcı ve destek olmak amacıyla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı devlet kurumu olarak bu insanlara yardımcı oluyor. Çünkü herkes bizim gibi sağlıklı bir ailede olmayabiliyor. Her halimize şükretmek lazım diyoruz. İşte o çocuk esirgeme kurumları, işte o huzur evleri, o sığınma evleri gibi sosyal alanlar bu bakanlık çerçevesinde topluma hizmet veriyor. Özellikle dediğim gibi hani desteğe ihtiyacı olan, yardıma ihtiyacı olan insanlar. Oldukça güzel bir bakanlık, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı. Ha, bunun dışında çocuklar hani başka bakanlıklar da var. Hani hemen her türlü konuda topluma hizmet eden, yardımcı olan devletin birçok kurumu ve bakanlığı bulunuyor. Ve devlet kurumlarının yani resmi kurumlarının yanında da birçok sivil toplum kuruluşlu insanlara yardımcı oluyor ve hizmet ediyor. Şimdi STK'ları tanıyalım.
Sivil toplum kuruluşları. Sivil toplum kuruluşları hangi adlarla kurulurlar?
Çocuklar 4 değişik başlık altında STK kuruluyor. Şimdi onları kısaca bir tanıyalım. Da öğrenelim.
Dernek, oda,
Dernek nedir? Önce buna bakalım çocuklar. Yani STK'lar 4 ana başlık altında kurulabiliyor ki ülkemizde yüzlerce, binlerce STK var çocuklar.
Bunların dört ana başlıkta kurulduğunu görebiliyoruz. Dernekler genellikle hani boş vakitlerini ya da uygun vakitlerini eğlenceli geçirmek, rahat geçirmek, hoş, güzel bir etkinlik yapmak amacıyla bir araya gelen insanlardan oluşuyor. Bu genellikle hani çevresine yardım etme amacı değil de böyle yani hoş vakit geçirmek amacıyla kurulur. Bunun içinde sadece tek tük böyle örnek olarak hani başkalarına yardımcı olan, diğer insanlara yardım, hizmet eden, faydalı olan dernekler olabiliyor. Ama genellikle hoş vakit geçirmek için olur. Mesela Fenerbahçeliler Derneği. Düşünsenize ya da işte Kuş Severler Derneği, ya da işte Hayvan Severler Derneği gibi. Ama bunun içinde mesela çok güzel dernekler de olabiliyor. Akut da bir dernek olarak faaliyet gösteriyor. Akut'u duyduk mu çocuklar?
Ben hiç duymadım hocam. O ne demek?
Ben duydum.
Çocuklar özellikle
Ben duydum hocam.
Arama kurtarma.
insanlara evet hayati destek veren bir dernektir. O doğal afetlerde doğal afetlere maruz kalan insanlara yardımcı oluyor. Ya da işte böyle doğada zor durumda kalan insanlara, mesela dağcılık yapıyorsunuz, dağa çıktınız, işte bir çığ düştü, çığ altında kaldınız, Akut ekipleri gelip size yardımcı olabiliyor. Ya da işte ne bileyim dağ yürüyüşü yapıyorsunuz, işte bir kayadan düştünüz, zor durumdasınız, hemen bir Akut ekibi size yardımcı olabiliyor. Bu çok güzel bir dernek. Normalde hani dernekler daha çok hoş vakit geçirmek için kurulan derneklerdir ama STK'lardır ama içlerinde çok güzel, faydalı olan dernekler de var. Bir diğeri çocuklar odalar, bunlar kendi işini yapan esnaflar.
Hı, o da.
Yani kendi bakkalınız var, dükkanınız var, kendi işinizi kurmuşsunuz. Aynı işi yapan insanlar bir araya geliyorlar ve oda adı altında STK kuruyorlar ve kendi işlerini daha güzel, daha rahat yapmak için, aslında topluma daha güzel hizmet vermek için işbirliği yapıyorlar. Buna esnaf birliği de diyebiliriz çocuklar. Eğer yakınlarınızda tanıdığınız esnaflar varsa onlar bu odalara üyedirler çocuklar. Mesela ne bileyim manavlık yapıyorsunuz, Manavlar Birliği. Şoförlük yapıyorsunuz, Şoförler Birliği. İşte berberlik yapıyorsunuz, Berberler Birliği gibi. Hangi mesleği yapıyorsanız, esnaflığı yapıyorsanız yapın. İşte aynı işi yapan esnaflar bir araya gelir ve işlerini daha güzel yapabilmek için, topluma daha güzel hizmet edebilmek için STK kurarlar ve bunlara da oda denir çocuklar. Bir de sendikaya bakalım. Sendikalar da <clears throat> özellikle şirketlerde çalışan, kurumlarda ve şirketlerde çalışan işçi ve memurlar tarafından kurulur çocuklar. Hani fabrikalarda çalışan insanlara işçi diyoruz. İşte işçiler bir araya gelirler ve bir sendika etrafında toplanabiliyorlar. Ya da işte <clears throat> devlet kurumlarında çalışan memurlar da yine sendika kurabiliyorlar. Peki bu sendikalar niçin kuruluyor? Çünkü işçi ve memurlar ortak bir sendikada birleştiklerinde yaptıkları işle ilgili isteklerini ve taleplerini yöneticilerine daha kolay, daha güzel iletebiliyorlar. Tek başlarına söyleyecek olduklarında pek sesleri çıkmıyor, duyulmuyor, itibar edilmiyor. Ama birleştiklerinde, toplu halde söylediklerinde isteklerini, ricalarını, taleplerini bu dikkate alınıyor. Bu nedenle işte hani kurumlarda ve şirketlerde çalışan insanların kurduğu STK'lara sendika diyoruz. Ama efendim
Hocam, AFAD dernek midir?
çocuklar, AFAD devlet kurumu. Yani Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kurum diyebiliyorum çocuklar. Hani STK değildir AFAD. Yani orada çalışanlar devlet görevlisidir. Burada gönüllülük üzere yok. Onlar maaş alıyorlar orada çalışanlar. Ama bunlar içerisinde en güzeli vakıf çocuklar. Vakıf tamamen diğer insanlara yardımcı olmak, iyilik yapmak, zor durumda olan insanlara destek olmak için kurulmuş en güzel STK'lardır çocuklar. İşte tamamen hayır ve iyilik amaçlı kurulan STK oluyor vakıflar. Şimdi örneklerde de en çok vakıf örneklerini göreceğiz.
Sivil toplum kuruluşları neden kurulur?
Evet, genellikle topluma hizmet etmek amaçlı kuruluyor ya da işlerini daha iyi yapabilmek için.
Sivil toplum kuruluşları neden kurulur? Devletin görevi halkın ihtiyaçlarını karşılamak olsa da bazen bunu karşılamada yetersiz kalabilir. Bundan dolayı sivil toplum kuruluşları STK devletimize destek vererek halkın ihtiyaçlarını karşılarlar.
Evet, şimdi daha çok çocuklar hani burada örnek olarak vakıfları göreceğiz. Çünkü dediğim gibi insanlara en çok hizmet veren bu STK'lar vakıflar oluyor. Bir daha hatırlayalım. <clears throat> Hani dediğim gibi dernekler genellikle hoş vakit geçirmek için kurulan STK'lardır. İçlerinde istisna var, AKUT gibi. AKUT. Odalar aynı işi yapan esnaflar tarafından kuruluyor. O da hani topluma dolaylı yoldan daha iyi hizmet vermek amacıyla diyebiliriz. Ya da işlerini daha güzel yapabilmek için diyelim. <clears throat> Sendikalar da şirketlerde ve kurumlarda çalışan insanların bir araya geldiği ve işlerini daha iyi yapabilmek için ya da isteklerini daha iyi duyurabilmek için kurdukları STK'lar oluyor. Ama en güzel STK'lar vakıflar oluyor. Tamamen diğer insanlara, özellikle ihtiyaç sahibi insanlara destek ve yardımcı olmak için. Şimdi örneklerde bunu göreceğiz.
Darüşşafaka. Darüşşafaka Cemiyeti kelime anlamı şefkat yuvasıdır. Yoksul ve yetim çocukların eğitim ve öğretim gibi ihtiyaçlarını karşılar.
Evet, üzerinde de zaten kuruluş tarihini belirtmiş çocuklar. 1863 yazıyor. Ta Osmanlı Devleti zamanında kurulmuş. Ama maalesef bir tek İstanbul'da örneği var çocuklar. Başka bir şehirde göremiyoruz bu vakfı. Darüşşafaka bir tek şubesi İstanbul'da var diye biliyorum. Peki niçin kurulmuş? Çocuklar, kimsesiz, anne babası olmayan ve zeki çocukları ki 4. sınıftan itibaren alıyor ve yatılı olarak çok güzel bir eğitim veriyor lise sona kadar çocuklar. Hani temelde eğitim amaçlı topluma hizmet veren bir vakıf oluyor kuruluş. Yatılı kalıyor buradaki öğrenciler. Çok güzel bir eğitim alıyor. Bu vakıf çok güzel destek veriyor öğrencilere liseyi bitirene kadar ve çok güzel şekilde yetiştiriyor. Ama dediğim gibi buraya katılmanın şartı anne ya da babası olmayacak ve çalışkan, zeki olacak çocuk. Sınavla alınıyor ve sınavı kazanan öğrenci buraya girdiğinde lise sona kadar Darüşşafaka'nın içerisinde çok güzel bir eğitim alıyor. Ama sadece bir tek İstanbul'da örneği var çocuklar. Gönül ister ki birçok yerde olsun, ihtiyaç sahibi insanlara daha fazla destek çıkılsın.
Eğitim alanında başka hangi STK'lar vardır?
Onlarca, yüzlerce STK olsa da bu ülkemizde en fazla bilinen vakıf oluyor. Bunun haricinde bakalım
Türk Eğitim
neler varmış.
ME Vakfı, Anne Çocuk Eğitim Vakfı.
Evet çocuklar, Türk Eğitim Derneği, Milli Eğitim Vakfı ve Anne Çocuk Eğitim Vakfı. Ama görüyorsunuz içlerinde bir tanesi dernek, iki tanesi yine vakıf çocuklar. Türk Eğitim Derneği, Milli Eğitim Vakfı ve Anne Çocuk Eğitimi Vakfı eğitim üzerine kurulan STK'lar oluyor. Özellikle dediğim gibi hani okulu olmayan ya da okulu olup da böyle hani eğitim malzemeleri yeterli olmayan ya da bireysel olarak böyle hani okula gitmekte zorlanan, maddi durumu zayıf olan ya da okula ulaşmakta zorlanan insanlara destek olan STK'lar sayılarının çoğalması dileğiyle.
LÖSEV, lösemili ve kan hastası çocukların sağlık ve eğitimi başta olmak üzere her türlü ihtiyaçlarını karşılamak için çalışır. Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor. Bu da çocuklar sağlık alanında bir STK oluyor ve yine dikkat edin burada vakıf olduğunu görüyoruz. En güzel STK'lar diye geçer vakıflar. Hani normal şartlarda bu bir hastalık çocuklar. Kan kanseri diye de geçer. Lösemi hastalığı. Allah göstermesin diyelim. İşte normalde hani bir çocuk bu hastalığa yakalandığında ailesi çocuğun masraflarını karşılar. Ama her ailenin maddi durumu iyi olmayabiliyor. İşte özellikle maddi durumu zayıf olan ailelerin çocuklarını desteklemek amacıyla işte LÖSEV isimli vakıf kurulmuş. Bu vakıf işte kan hastası çocukların sağlık ve eğitim ihtiyaçlarına destek olmak için kurulmuş çok güzel bir vakıf oluyor. İşte ülkemizde sağlık alanında kurulmuş en güzel STK'lardan bir tanesi.
Sağlık alanında başka hangi STK'lar vardır?
Bildiğiniz var mı başka? Çok vardır tabii de bakalım ülkemizde en bilinenlerden hangisiymiş?
Türkiye
Hocam Kızılay.
Sağlık alanında dedik.
O zaman.
Cemiyeti.
Çocuklar, Yeşilay Cemiyeti özellikle insanları zararlı alışkanlıklardan kurtarmak için kurulmuş ki bakın daha 5 Mart.
Hocam.
Evet.
Dinliyorum. Evet, Türkiye Yeşilay Cemiyeti insanları zararlı alışkanlıklardan kurtarmak için kurulmuş bir cemiyet. Bu alanda çalışmalar yapıyor. Yani sağlıklı insanlar olsun diye.
Türk Kalp Vakfı,
Maalesef ülkemizde birçok kalp hastası vatandaşımız var. Bunlara destek olmak için kurulmuş çok güzel bir vakıf.
Türkiye Diyabet Vakfı.
Bir de şeker hastalığı var çocuklar ki buna tıp alanında diyabet hastalığı da diyorlar. İşte bu hastalıklara karşı insanlara yardımcı ve destek olmak için kurulmuş çok güzel bir vakıf yine.
Tema. Tema, ormanlar, ağaçları, tarım alanlarını, çayır ve meraları koruyarak ülkemize çölleşme ve erozyonun oluşmasını önlemeye çalışır.
Hani biz bunu 3. ünitede de görmüştük iklim konusunda. Karadeniz iklimi hariç bütün diğer Akdeniz ve karasal iklimde yeterli yağış olmayabiliyor. Özellikle karasal iklimin görüldüğü yerlerde. Hatta ülkemizde bazı yerler var ki çocuklar hani neredeyse çölleşme durumuna gelmiş yerlerimiz var. İşte bu STK tema ki en bilindiklerinden bir tanesidir. Çevre alanında istiyor ki daha yeşil, daha ormanlık, daha güzel bir ülkemiz olsun. Bu nedenle bol bol ağaçlandırma çalışması yapar. Tabii simgesinde de görmüş olduğumuz gibi. Daha güzel, daha yeşil, daha ormanlık bir ülkemiz olsun diye bol bol ağaçlandırma çalışması yapar.
Çevre alanında başka hangi STK'lar vardır?
Bildiklerimiz var mı?
Hocam benim var. Çevko.
Evet, çok güzel.
Doğal ve Çevre Vakfı, Çevkül, Yeşil Nokta, Çevko.
Yine görüyoruz. Genellikle bunlar hep, hep vakıf çalışmaları oluyor. Doğa ve Çevre Vakfı 1996 yılında kurulmuş. Bir diğeri Çekül, bir diğeri Çevko. İşte bunlar daha güzel, daha temiz, daha yeşil bir çevrede yaşayalım diye çalışmalar yapan çok güzel STK'lar oluyor. Evet, normalde hani demiştik ya çocuklar, dernekler hani hoş vakit geçirmek için kurulan STK'lardır ama bunlar içerisinde çok güzel STK'lar da var demiştik. İşte bunlardan bir tanesi AKUT oluyor.
AKUT. AKUT doğa sporlarında, doğal afetlerde ve kurtarma gerektiren tüm olaylarda veya kazalarda gönüllü olarak çalışır.
İşte çocuklar hani doğal afet dediğimiz yani deprem olur, sel olur, çığ olur, heyelan olur. Özellikle hani hayatta kalma durumlarında hani çığ oldu, çığ altında kaldınız. O insanlara acil müdahale edilmesi lazım. Hani burada devlet kurumları devreye giriyor işte AFAD devreye giriyor, Kızılay'ı devreye giriyor, başkaları devreye giriyor ama bunun haricinde işte STK olarak da AKUT devreye giriyor. Yine hani can güvenliği durumu olan doğa sporlarında hani işte kayak yapıyordunuz, işte düştünüz, çok tehlikeli, hani hayatınız tehlikede ya da ne bileyim işte doğada herhangi bir etkinlik yapıyordunuz, bir can güvenliği tehlikesi yaşadınız, bir problem yaşadınız. İşte bu tür durumlarda size AKUT destek olabiliyor. Yeter ki haberi olsun, bilgisi olsun. Bütün illerde, hemen her ilçede yetkilileri var. Haber aldıklarında hemen yardıma koşabiliyorlar. Çok güzel bir STK oluyor. Özellikle biz bunu doğal afetlerde daha çok görüyoruz AKUT'u. Evet, resimde de görmüş olduğumuz gibi bir deprem durumunda AKUT ekipleri desteğe geliyor. Ya da işte bir sel, heyelan, sel durumlarında desteğe gelebiliyor. Ya da işte bir orman yangını olabilir ya da bir doğa sporu yaparken bir kaza yaşadığınızda AKUT ekiplerini görebiliyorsunuz.
Türk Kızılayı. Kızılay. Kızılay doğal afetlerde yardıma ihtiyacı olanlara yiyecek ve gıda yardım yapar. Bunlar yanında barınma, giyecek, kan ihtiyacını da karşılar.
İşte çocuklar bunlar içerisinde Kızılay'ın özel bir yeri vardır. Kızılay bir parça devlet kurumudur, bir parça STK'dır. İkisinin karışımı bir olay. Tamamen ne devlet kurumu diyebiliyoruz ne de şey diyebiliyoruz.
STK.
Yani işte biraz STK özelliği olan ama daha çok devlet kurumu gibi görünen bir kuruluşumuz. Görmüş olduğunuz gibi 1868 yılından günümüze faaliyetlerini sürdürüyor. Neredeyse Darüşşafaka ile hemen hemen aynı yıllarda kurulmuş. İlk kurulduğunda Hilali Ahmer Cemiyeti diye geçiyormuş çocuklar. Ama daha sonra ismini Türk Kızılayı olarak değiştiriyor. Özellikle biz bunu doğal afetlerde görürüz. Deprem, sel, heyelan, çığ gibi yerlerde insanların böyle hem insanları kurtarmaya çalışırlar hem de doğal afette zarar gören insanlara temel işte gıda, sağlık, bir de barınma hizmeti verirler çocuklar. O çadır kurduğunu görürüz. İşte yiyecek imkanı sunduğunu görürüz ya da işte sağlık, tıbbi malzemeler, işte özellikle o kan ihtiyacını karşılamak için çalışma yaptığını görürüz. Burada gıda yardımı olarak görüyoruz. Yine aynı şekilde. Burada da işte özellikle çocuklar Kızılay kan toplar gönüllü insanlardan acil durumlarda hastanelerde kan ihtiyacı olan hastalara kan bağışı, kan yardımı yapar. Ve son olarak
Darülaceze. Darülaceze din, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadan bakıma muhtaç, yaşlı, engelli insanlara sokağa terk edilmiş kimsesiz çocuklara yardım eder.
çocuklar zaten kelime anlamı bile çok güzel. Aceze, aciz, yani yardıma muhtaç anlamına geliyor. İşte yardıma muhtaç olan insanlara destek olmak için kurulmuş bir STK oluyor. Darülaceze yine Osmanlı Devleti zamanında kurulmuş. 1895'ten günümüze faaliyetlerini devam ettiriyor. <clears throat> İşte hani insanların dinine, ırkına, cinsiyetine bakmıyor. Yeter ki yardıma muhtaç olsun. Kime? Yaşlı, engelli, sokağa terk edilmiş çocuklar gibi insanlara yardımcı olan, destek olan bir STK oluyor. Darül Aceze. Bu da bildiğim kadarıyla bir tek İstanbul'da faaliyet gösteren bir vakıf oluyor diyoruz ve dersimizin sonuna geliyoruz.
Herhalde hocam dersimiz bitmiş.
Evet hocam, süresi bitmiş herhalde.
Süremizi aştıysak dersimizi burada bitirelim.
Görüşürüz.